Efendim, Ayşegül'ün Enfes Mutfağı'ndan hepinize merhabalar. Bugün çilek marmelatı hazırlayacağım. Her zaman reçel yapıyoruz. Bu sefer farklılık olsun dedim. Çocuklarım böyle ekmeğin üzerine sürmeyi daha çok seviyorlar. Marmelatı biz daha çok seviyoruz evimizde. O yüzden çileklerimi güzelce ayıkladım, temizledim. Tencereme aldım. Yarım çay bardağı kadar da üzerine su koydum. Yumuşamalarını bekleyeceğim. Arkasından blenderdan geçireceğim. Şekerini vererek tamamlayacağım. Çileklerim yumuşadılar. Gördüğünüz gibi suyunu da verdiler. Hemen blenderdan geçiriyorum tamamen. Hemen şeker ilavesini yapacağım. Şekeri kendi isteğinize göre dökebilirsiniz. Ben burada 2 su bardağı kadar kullanacağım. Yani gerektiği zaman 2,5 da kullanabilirim. Henüz ölçüsünü tam pişirirken ayarlayamıyorum ama göz kararı bakacağım. Benim için 2,5 su bardağı şeker yetti. Çok tatlı sevmiyorum ama tabii ki siz daha ek yapabilirsiniz şeker için. Şimdi kaynamaya bırakacağım. İçine de limonumu sıkayım. Miktarımız az olduğu için şöyle çeyrek limon suyu yeterli gelecektir. Şöyle biraz kıvamı koyulaşınca biraz kaynamaya bırakacağız. Kıvamı koyulaşınca artık altını kapatıp kavanozlayabiliriz. Herkese afiyetler dilerim.